Herkese merhaba değerli dostlar. Yine karşınızda Focus 2018 Trendx 1.5 otomatik aracımızdayız. Cengiz abimizin aracı, gruptan abimiz, moderatörümüz. Selektörde sislerin çakması kalmıştı. Abimiz zamanını buldu ancak şimdi geldi. Arkadaşlar, bu Ford'un yeni kasasında 19 ve sonrasında selektörde sislerin çakması oluyor ama bizim araç 3 ve 3.5 kasada da artık bunu hayata geçirdik. Ve artık aracımızda çift modlu kol olmuş oldu. İstediğiniz anda selektörle sis atarsınız. İstediğinizde normal atarsınız ki ben bazen arkadaşlar normal atıp iki selektör sis iki kere de normal atıyorum. Daha güzel bir isteğe bağlı değişik bir tarzda selektör sis çakması oluyor. Şu an Cengiz abimizin yaptığı gibi iki ters iki düz <laughs> güzel olmuş oldu. Abimize hayırlı olsun diyorum, Cengiz abimizde de, Cengiz Han abimiz. İyi günlerde kullansın. Yapmayı düşünen arkadaşlar, yerim Adana'da ve birçok ilde şube mevcuttur. YouTube kanalım Adana Araç Gizli Özellik Kodlama Merkezi. Herkese hayırlı günler arkadaşlar. Hayırlı hafta sonları diliyorum.